Selamlar arkadaşlar. Bu e, videoda S Q L Injection zafiyetlerinden bahsedeceğim. Ama e, bundan önce bilmemiz gereken bazı şeyler var. E, mesela veri tabanı nedir? Bunu bilmemiz lazım. Biz bir web uygulamasında veya mobil uygulamada, desktop uygulaması da olabilir, fark etmez. Bu veri tabanları için, yani verileri saklamak için, mesela kullanıcı listesi vesaire, bu verileri saklamak için bu S Q L dediğimiz bir e, dil var. Programlama dili gibi düşünebilirsiniz ama bu e, veri tabanı programlama dili. Bu S Q L e, dili, yani bunun açılımı da Structured Query Language diye geçiyor. Yani e, S Q L. Bu S Q L'in yaptığı şey aslında e, verileri güncellemek. Mesela veri tabanı ile ilgili işlemler yapabilirsiniz. Bu verileri e, veri tabanından çekmek, güncellemek, silmek, e, update etmek, eklemek gibi e, işlemlerde kullanılıyor. Yani bizim veri tabanlarıyla e, bir web uygulamasında veya başka bir e, mobil uygulamada fark etmez. Veri tabanlarıyla çalıştığımız zaman genelde bu S Q L kullanılır. E, tabii her zaman S Q L kullanıldığı olmaz. Bazen hani X M L, JSON gibi e, farklı yapılar da kullanılıyor. Ama yani çoğu web sitesinde veri tabanı işlemlerinde bu S Q L'i görebilirsiniz. Şimdi tabii bu S Q L Injection'ı bilmeden önce bu S Q L'in nasıl çalıştığını da biraz biliyor olmanız lazım arkadaşlar. Yani temelde S Q L hani ne olduğundan biraz bahsettim. Bu e, W üç Schools'ta şöyle bir şey var. Yani S Q L'i anlatan e, bir eğitim var burada. S Q L Tutorial diyor. Şimdi S Q L'in ne olduğunu anlatıyor. İşte diyor ki işte dataları manipüle edebilirsiniz. İşte store edebiliyorsun veri tabanlarına vesaire. Burada da çeşitli S Q L, işte MySQL, S Q L Server, M S Access, Oracle falan. Şimdi tabii e, bunlar da farklı dillerde, programlama dillerinde kullanılıyor. Mesela MySQL genellikle P H P'de kullanılıyor. Veya Oracle e, Database. Mesela bu Java'da, Java veri tabanlarında çok fazla e, kullanılıyor. İşte M S S Q L var. Bu nokta net tarafında e, sıklıkla kullanılıyor. E, bunlar ilişkisel veri tabanları arkadaşlar. Bir de NoSQL dediğimiz yapı var. Ben o, oraya çok girmeyeceğim. Çok fazla uzatmak istemiyorum konuyu. Yani dediğim gibi yani sizin S Q L'i temel olarak bilmeniz çok işinize yarayacak. Yani en azından S Q L'in nasıl çalıştığını anlamanız gerek-, gerekiyor. Yani mesela select yıldız from customers demiş. Mesela bu ne? Ne işe yarıyor? Yani niye böyle bir soru kullanıyoruz? Aslında çok basit. Yani bu customers tab-, e, tablosundan yıldız dediğimiz bir işaret var. Customers tablosundaki her şeyi getir diyor.
Mesela burada intro kısmına bakabiliriz. İşte what is S Q L? S Q L nedir? İşte Structured Query Language. Bu A bir seviye İngilizceniz varsa okursunuz arkadaşlar bunu. Öyle e, komplike e, kelimeler yok zaten burada. Hani zor da değil. Hani çok hani emin olun bir haftada S Q L'i çalışın, ne olduğunu çözersiniz. Yani çok kompleks sorgular tabii ki o uzun bir süre alır. E, hemen yazamazsınız ama ama, ama e, temel olarak bunun ne olduğunu öğrenirsiniz. Mesela S Q L'de yapabileceğimiz işler var. Mesela select, update, işte delete, insert, where dediğimiz yapılar var. İşte bu seçmek anlamında, update güncellemek, delete silmek, yani bir veriyi siliyorsunuz. Insert işte eklemek, where işte nerede olduğunu buluyorsunuz. Ee, gördüğünüz gibi burası çok basit bir alan. Yani ben size bir de şöyle bir editör göstereceğim. Buraya ben sorgu yazmışım. Ee, burası da online S Q L kullanmanız için bir editör. Ee, bu editörü de e, kullanabilirsiniz. Mesela ben basit S Q L sorgularıyla başlayayım. Diyelim select diyorum. Bu e, available tables dediği aslında burada tablolar var arkadaşlar. Yani bunları veri tabanı tabloları olarak düşünebilirsiniz. Zaten veri tabanı tabloları. İşte customers, orders, shippings. Burada üç tane tablo var. Bu üç tabloda da bakın çeşitli veriler var. Mesela orders'ta bakın burada verileri görüyorsunuz zaten. Shippings'te çeşitli veriler var. Ee, Customer'da çeşitli insanlar isimler var. Mesela John, işte yaşı falan var, countries vesaire. Şimdi ben bu tabloyu e, çekmek istiyorum. Yani S Q L'den buradaki veriyi almak istiyorum. Nasıl yapacağım? Yıldız dediğimiz bir işaret var. Şimdi bu işaretin yaptığı temel şey aslında o veri tabanındaki tüm e, o tablodaki tüm değerleri çekiyor. Nereden? Mesela from yazıyoruz. Bu da sintaksı böyle arkadaşlar. Customers diyorum. E, customers'tan yıldız, yani bütün değerleri al diyorum. Burada run S Q L dediğimiz zaman bakın burada e, first name, last name, age ve country olarak e, bu tablodaki bütün değerleri ben e, ekranımda görebiliyorum. E siz bir web sayfası oluşturduğunuz zaman e, adam o web sayfasında mesela bütün kullanıcı profillerini sıraladığını düşünün. E, şu şekil bir sorgu kullanıyor. Yani select yıldız from deyip onu zaten ekranda e, sıralıyor. E şimdi şöyle bir şey yapalım. Mesela e, farklı sorgular kullanalım. Mesela where diyorum. Mesela e, where diyelim age'i age'i küçükse otuzdan, yani otuz yaşından küçük olanları sadece getir diyorum.
Buna run dediğim zaman bakın yirmi iki, yirmi iki, yirmi beş, yirmi sekiz, bakın otuz bir yaşında bir arkadaş vardı. O gelmedi. Niye? Dedim ki ben otuz yaşından e, küçük kişileri getirmek istiyorum. Dedim bu kadar. Yani S Q L aslında temelde çok zor bir yapı dili değil. Tamam, kolay. Hani dediğim gibi bir, bir üç gün, üç gün yani çalışırsınız, öğrenirsiniz yani ne olduğunu. Öyle karmaşık bir yapısı da yok zaten. Ee, burada ben size basit sorguları gösterdim. Daha pek çok özelliği var. İşte update, delete, işte min and max, e, count dediğimiz yapılar vesaire var. Bu right join, left join, inner join vesaire. Bunları da zaten siz e, buraya size öneriyorum. Burada e, kendinizi S Q L konusunda geliştirebilirsiniz. Şimdi gelelim S Q L'deki e, güvenlik açıklıklarına. Burada ben yedi çeşit S Q L e, saldırı tipini koydum. X S S'te dört çeşit koymuştum. E, burada da yani bu kadar bir S Q L saldırısı var. E, bunlardan biri mesela klasik S Q L Injection. Bu e, doğrudan bizim bir input alanına bir S Q L e, payload'u injecte ettiğimiz durumlarda ve onun sonucunu doğrudan ekranda görürsek e, burada bir S Q L saldırısı oluyor. Union based dediğimiz bir yapı var. Bu Union based'de biz doğrudan e, S Q L'in içine union dediğimiz bir e, anahtar kelime var. Bu union anahtar kelimesini kullanıp e, iki S Q L sorgusunu birleştirebiliyoruz. Burada iki S Q L sorgusunu birleştirdiğimiz zaman ekranımıza mesela daha önce var olan hazır bir sorgu var. O sorgu geliyor. Bir de union'la bizim ekstradan tanımladığımız sorgular geliyor. Burada blind S Q L var. Bu da kör S Q L injection. Bu da tamamen true false değerleriyle e, dönüyor arkadaşlar. Yani bir şeyin doğru veya yanlış olduğunu e, yan true ve false değerleriyle biz bunu algılayabiliyoruz. Mesela nasıl? Diyelim bir de true dönüyor ve e, o anda ekranı görebiliyorsunuz. E, sıfır gibi bir değer tanımlandığı zaman ekran gözükmüyor. E şimdi burada S Q L eğer bu veri tabanından dönüyorsa diyebiliyorsunuz ki ya burada blind S Q L injection var. Yani kör S Q L injection'u var. Çünkü ben e, belirli değerlere göre e, bu sayfayı göremeyebiliyorum. Daha sonra error based var. Bu da e, siz S Q L'e hata verdiriyorsunuz. Mesela şöyle bir tırnak işareti atıyorsunuz. İki tane falan. E, S Q L kodu bozuluyor. Bozulduğu zaman da ne oluyor? E, bu S Q L kodu hata veriyor. E, hatalarda da bu error based dediğimiz, yani biz bu hatanın içinde S Q L kodlarımızı görebiliyoruz. E, bu da hata tabanlı. Bir de time based dediğimiz var. Bazen arkadaşlar hiçbir şekilde S Q L kodu e, çalıştıramıyorsunuz.
Tek çalıştırabildiğiniz komut, örneğin sleep diye bir komut var. Ben diyorum ki sleep beş. Şimdi ben bu bunu koyduğum zaman eğer e, o e, sunucu, yani server bana beş saniye geç geliyorsa ben diyebiliyorum ki burada time based S Q L injection var. Çünkü e, sunucu bana beş saniye geç geldi. Bu da böyle. E, bir de second order var. Bu second order S Q L injection'da şu arkadaşlar. Sizin bir S Q L payload'u giriyorsunuz ve bu S Q L payload'u veri tabanına kaydediliyor. Ama o anda tetiklenmiyor S Q L. Sizin atıyorum profil sayfanızda tetikleniyor ve bu da second order S Q L injection. Bir de out of band dediğimiz S Q L injection zafiyeti var. Bu out of band arkadaşlar e, D N S interaction ile oluşan bir güvenlik açığı. D N S veya H T T P, yani doğrudan siz o sayfada S Q L injection yapamıyorsunuz. S Q L injection'ı dışarı aktarıyorsunuz. Yani bir e, D N S protokolü ile kendi sunucunuza e, S Q L injection, yani o diğer serverdaki S Q L sorgusunun cevabını D N S interaction, e, kendi sunucunuza D N S interaction yapıp kendi sunucunuzda cevabını görüyorsunuz. Biliyorum biraz <laughs> kafanız karışmış olabilir arkadaşlar. Ee, yani S Q L çok hani basit bir konu değil açıkçası. Ama öğrenirsiniz yani şunları zaten iyi bir şekilde çözersiniz. Yani hiçbir sıkıntı kalmaz. Zor değil. Bir de buraya S Q L Injection'ın engellenmesini yazmışım ama buna sonra değineceğim. Şimdi ben bir tane basit bir lab ortamı oluşturdum arkadaşlar. Ben burada bir e, Flask kodu yazdım. E, bu Flask kodunun yaptığı şey sadece şuradan, yani bu e, formdan gelen username değerini alıp veri tabanında sorguluyor. Bakın database'de username e, mi sorguluyor. E, ve buradaki sonuçları görebiliyorsun. Yani sonuçları e, biz ekranımıza yazıyoruz. Bakın fetch all dediğimiz özellikle e, bunu ekranımıza yazıyoruz. Şimdi buradaki sıkıntı ne arkadaşlar? Şöyle, e, burada herhangi bir filtrelenme olmuyor. Yani formdan gelen username değeri doğrudan, size az önce göstermiştim ya S Q L sorgusunu. Doğrudan select yıldız from users e, tablosundan username e, kolonundan, yani, yani username kolonundan benim verdiğim username'i bul diyoruz. Ne yapıyor? Bu benim verdiğim username'i e, bu username tablosunda e, buluyor.
Ve bunu fetch all deyip e, benim ekranıma e, getiriyor aslında. Yani e, tamamen burada gördüğünüz gibi bir güvenlik açığı var. Çünkü bu e, buradan gelen input, bakın bu e, input'tan gelen, yani bu username'den gelen değer doğrudan herhangi bir şekilde filtrelenmeden doğrudan bu e, S Q L sorgusunun içinde çalıştırılıyor ve doğrudan sonucu görüyorum. Şimdi ben burada ne yapabilirim? Yani ben burada bir isim yazdığım zaman mesela burada e, burada da insert edilmiş. Bakın burada insert etmişim ben. İşte John Doe diye birini e, insert etmişim. İşte username, password. Mesela bu benim veri tabanımda şu üç değer olduğunu görebilirsiniz. Böyle bir tablo oluşturmuşum. E, bu tabloya bazı veriler eklemişim vesaire. Şimdi ben direkt e, şeye geçeyim. Şuraya geçeyim. Bakın ne yapıyor? Username search. Yani bir username araması yapıyor. Şimdi ben e, veri tabanımda kimler var? Tabii e, sizin elinizde yani kaynak kod vesaire olmadığı için böyle bunu doğrudan e, black box test yaptığınızda doğrudan bu veri tabanındaki şeyleri e, göremezsiniz. Zaten görseniz bir anlamı olmaz. Her neyse. E, şimdi neymiş? John diye biri varmış. Mesela ben John diye birini mesela rastgele birini arayayım. Bir şey sonuç çıkmadı S Q L'den. Mesela John diyorum. Kim çıktı? Şöyle küçük harflerle yazacağım galiba. John diyorum. Bakın burada e, dört tane sonuç çıktı. E, yani bu benim veri tabanımda e, dört tane diyorum. Ne dört lan? üç. Bakın burada e, altı tane sonuç çıktı. John Doe adında. E şimdi e, burada direkt yani benden aldığı input input yani bu input direkt bu e, input alanından giriliyor. E bunu doğrudan sen gidip S Q L sorgusunda çalıştırdığın zaman burada bir zafiyet doğuyor. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Çok da kafanızda hani e, karmaşa yapmanıza ya karıştırmanıza gerek yok. Daha sonra hani sonucu nasıl gösterdi diyeceksiniz. Bakın burada bir index H T M L sayfası tanımlamışım. Burada bir döngü oluşturmuşum. User, users'tan. Çünkü ben burada e, göndermiştim bakın. Users değerini göndermişim. Daha sonra burada basit bir e, H T M L formunda değerleri görebiliyoruz. E, şimdi ne yaptım? Bu kadar değer. Şimdi burada nasıl bir güvenlik açığı olabilir? E, ben veri tabanındaki bütün kullanıcı adlarını görebilirim. Örneğin şöyle derim. Burada bir S Q L sorgusu yazabiliyorum çünkü böyle bir güvenlik açığı var. Mesela or diyorum. Dedim ki bir, bir dedim.
Eşittir şöyle bir dedim mesela. Şunu çalıştırdım. Bakın, e, tüm değerleri göster. Çünkü veri tabanında şu or bir eşittir bir, şu payload arkadaşlar veya demek, bakın or veya demek, veya birin bire eşit olduğu durumlarda buradan gelen sonucu bana döndür diyorum. Yani bu ne döndürüyor? Ee, bakın select yıldız from user, yani users tablosundaki değerleri bana döndür diyorum ama burada username'e göre normalde yapıyordu. Ben bir veya koşulu ekliyorum. Diyorum ki or, yani veya veya birin bire eşit olduğu durumda getir. Yani ben direkt bunu tırnakla atlıyorum. Bakın bunu direkt böyle atlıyorum or'la ve diyorum ki birin bire eşit. Bir her türlü bire eşit olacak ve pardon, burada hata aldık. Şunu şöyle yapacağız. Dur, S Q L'i çalıştıramadım. Heh, evet. Bir tırnakla ben orayı atlıyorum ve birin bire eşit olduğu durumlarda e, sorgunun sonucunu görüyorum. Bakın bu e, basit bir e, S Q L injection zafiyeti. Bunun da tipi neydi? Klasik S Q L injection diye geçer arkadaşlar. Ee, bu video buraya kadardı. Yani size basitçe S Q L'in mantığını anlatmaya çalıştım. Belki ilerleyen videolarda daha detaylı, yani Union Based de yaparız, Blind'da vesaire. Bunları da e, PortSwigger'ın e, çok güzel lablar var. Oradan e, sizlerle birlikte çözeriz. E, bu video buraya kadardı. E, tabii ha, bu video buraya kadar demeden önce şunu da diyeyim. S Q L Injection'ın engellenmesi demişim. Bunu nasıl engelleyebiliriz? Şimdi e, bu koddaki hata neydi? Burada, burada herhangi bir filtreleme yok. Mesela burada filtreleme yapıp bunu engelleyebiliriz aslında. Veya burada demişim işte parametrik sorgular. Yani e, direkt bu username, direkt formdan alınan username sorgusunu burada çalıştırmayabiliriz mesela. E, O R M dediğimiz bir yapı var. Object işte Relational Mapping dediğimiz bir yapı var. Yani direkt e, S Q L sorgusu siz serverda çalıştıramıyorsunuz. O serverda e, objelerle çalışıyor. Yani S Q L sorgusu e, obje olarak gidiyor arkadaşlar. Obje olarak gittiği için de siz doğrudan bir S Q L sorgusu çalıştırmanıza izin vermiyor. İşte filtrelemeler demişim. Yani dediğim gibi mesela e, içinde union geçen bir e, şey varsa bunu engelle. Veya şöyle bir tırnak işareti geçiyorsa bunu engelle e, diyebiliriz. E, bunlar da tabii bunların hepsini bir arada kullandığınız zaman e, S Q L injection zafiyetinden zaten e, kolaylıkla korunursunuz ve böyle bir zafiyet de oluşmaz.
E, bu video buraya kadardı arkadaşlar. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, kanalıma abone olun. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız e, daha çok bu tarz hani e, web güvenliği hakkında videolar çekmek istiyorum. E, hoşça kalın arkadaşlar.